Demokratikleşmenin önündeki en büyük engel siyasi iktidar. Yani Türkiye'yi antidemokratik hale getiren, anayasasını takmayan, kendi yaptığı yasalara bile uymayan siz bir iktidardan bir çözüm bekliyorsunuz. Ya bu hayal, biliyor musunuz? PKK silah bırakmış. Doğru değil ki. Bak diyor ki ben kazandım diyor. Ne gibi bu biliyor musunuz? Birinci Dünya Savaşı sonunda İngilizler biliyorsunuz galipti. Başarıyla bitirince ne yaptılar biliyor musunuz? Ordularının bir bölümünü terhis ettiler. Bu hamle o hamle, biliyor musunuz? Yani hani ilk başta ben ne demiştim? 1918. Evet. Bakın 1918'de Kürt Teali Cemiyeti, yani etnik milliyetçi, Türkiye'yi bölmeye, parçalamaya, parça koparmaya çalışan, bir de İslam Teali Cemiyeti. Şimdi bugün onun uzantıları, bakın bugün onun uzantıları müttefik halindeler. Ne yapmaya çalışıyorlar? Türkiye Cumhuriyeti'ne düşmanlık yapmaya çalışıyorlar.